Arkadaşlar merhaba. Sizlere Silk Road Online Silk nasıl alınır onu anlatacağım. Bunun için öncelikle DurmaPlay sitesine üye girişi yapıyorsunuz. Daha sonra ana sayfada bulunan Silk Road Online oyununa tıklıyoruz. Çıkan kutucukta isterseniz takip ete basarak siteden 2 altın kazanabilirsiniz. Ya da daha sonra diyerek geçebilirsiniz. Burada ürünler kategori olarak gösterilmektedir. Buradan Silk Road Online Silk yazan yeri seçiyoruz. Ve aşağıda almak istediğiniz ürünün yanında bulunan sepete tıklıyorsunuz. Sepetinize attığınız ürünü görebilmek için sitenin sol panelinde bulunan site sepetime tıklıyoruz. Ve sepetimdeki ürünü hangi şekilde ödeme yapacaksanız o şekilde ödeme yaparak alıyorsunuz. Ben site bakiyesi ile ödeme yapacağım için hemen ödeye tıklayarak alıyorum. Ve tamama basıp ödememi tamamlıyorum. Daha sonra sistem ürün alım geçmişimi yönlendiriyor. Ve burada güvenlik geri sayımı bulunmaktadır. Bu geri sayım bittiği zaman kodlar yazısı çıkacak. Bu kodlar yazısına tıklayarak almış olduğunuz ürüne ulaşıp ürün keyinizi aktif edebilirsiniz.